Elinin eti nasıl bir şey ya Mertcan?
Ayarsız bir et. Orası çürümüş. <laughs> Niye acaba? Bir de sağ el.
Nasıl çürüttün lan? Nasıl çürüttün Mertcan?
Aşağı yukarı ileri geri, aşağı yukarı ileri geri. Hep ferreler yüzünden.
Durun.
Otur.
Telefonun tam tam çekiyor.
Oğlum.
Ya oturun ya.
Sit Yunus.
Telefonun videoyu bile zor çekiyor lan.
Allah!
Otur Ahmet.
Hocam bir saniye.
<laughs>
Aa, ayaktayım.
Arkada yer var, oturalım bir zahmet.
Ne yapacağım?
<laughs> Arkaya doğru ilerleyelim.
Sevim yine ne yalan atıyorsun lan?
Diye neyin yalanını söylüyorsun ya?
Telefona tut, telefona.
Hep bunlar hep devletin oyuncağı.
Selamun aleyküm. Ha.
Adam masayı çekiyor ya.
Çek şunu çek çek.
Yapma la işi.
Bakın bu benim sol elim. Bu.
Çek elini elini ayağını sıkın. Kaç tane kaldı?
Sağ elinin arasındaki farkı bunun.
Şu var ya şu.
10. Beyler iyi bakın. Dur.
Allah diyen aha.
Gelen gider aratmıyor. Kaçtan bu Mertcan göremedim galiba.
Kardeş şu an 7 girdi.
Allah!
Beyler iyi bakın.
Allahu Ekber. Hadi.
Allah!
İmana gelin şimdi. Bunu izleyip imana geliyorsunuz.
Habibi.
5 vakit namaz kılın.
Evet şu an cortladı.
Kaç? Ve yandı.
Evet cortladı.
Evet.
iPhone. <laughs>
<laughs>